Evet arkadaşlar, bugün abimle beraber iki kişilik obi yapıyoruz. Abi gir.
Yes.
Evet. Seninki İngilizce mi?
Hı.
Benimki Türkçe.
Sen bas kırmızıya.
Kırmızıda bir adım, bir adım.
Basıyor mu kırmızıya?
Basıyorum, sen bas.
Şimdi ben sana basıyorum.
Tamamdır. Şu kapıyı açtık.
Dur adamı açma kapıyı sakın.
Evet, açma, açma, gel.
Bas.
Sonra adam bizi takip edecek. Hadi be, o parkuru da yaparsın.
Moru aç. Bırakma sakın. Tamam açtım.
Bir dakika abi, adam var. Kapat. Ya adam atladı, aç. Aç sarıyı aç. Ya. Ya abi seninle video çekmek bile zor ya.
Dur adamı düşürdüm, gel. Gel gel. Düşme.
Tamam, bir daha bir daha. Ana kapıyı açık tutuyor çocuk.
Dur geliyorum.
Allah razı olsun birader. Aç sarıyı.
Tamam. Açma onu.
Aç sarıyı.
Tamam. İbo açsana bana kapıyı. Hemen aç, kapatsana.
Bir dakika. Evet, mor aç. Aynen, dur.
Aç sarıyı.
Açtım sarıyı. Adam gelirse adam düşüreceğim. Adamlara hiçbir kapıyı açmayacağım.
Moru aç.
Tamamdır.
Aç moru.
Moru açtım, moru.
Tamam gel. Gidiyoruz.
Oh be, geçtik en sonunda.
Tamam geç siyahtan hemen. Siyahtan geç, sonra bana beyazı aç.
Ya abi sanki adamlar iki saniyede gelecek de. Ya Beşiktaşlı olmuş buralar.
Gel senin üstüne zıplayacağım.
Bir dakika. Tamamdır. Aç.
Ha?
Bazı başlıkları atla.
İlk önce butona basacağız, ondan sonra kazanmak için koşmamız lazım dışarı.
Koş. Koş.
Gir.
Sen girdin mi?
Girdim. Evet.
Tamamdır.
Artı bir gelmiyor. Bak burada yumurtalar varmış. otuz gemi falan.
Gel. Öğretici yaptık. Denge falan filan. Evet, bundan herhalde dört bölüm olacak. <laughs> Çünkü çok fazla var.
Gel. Diğerine bas süreyle. Geç.
Ben geçtim vallahi. Senin kafandan atlayarak.
Ben seninkinden atlayacağım.
Aa, aa.
<laughs> Dur.
Ya benim yüzüm böyle değildi arkadaş. Bir dakika, kapıyı açtı. Benim yüzüm böyle değildi arkadaşlar ya.
Şimdi ben sana yeşil atacağım. Sen yeşil parkuru yapacağız.
Yeşil parkur.
Bak arkanda. Hayır hayır arkanda.
Ha, yeşil parkur.
Ben sana neyi açacağım? Onu çok merak ettim.
Kapıyı açacağım. Koş şimdi. Geri dön.
Ya bırakma.
Aa doğru. Öl. Aşağı atla.
Ana ölmedim lan, baksana.
Aşağı atla, aşağı atla.
Şansıma.
Bas. Koş.
Orada bırakmayacaksın. Ben senin kafandan atlayacağım. Atla hemen. Aç kapıyı. Aç kapıyı vezirgen başı.
Bu sefer geç.
Bir dakika. Yanlış yer. Aç kapıyı.
Yeşil.
Kapıyı diyorum işte.
Sana hemen açacağım. Sen geçeceksin. Bas geç. Geç.
Geç. Gel gel gel.
Ya.
on saniye.
Öldüm.
Öldüm deme.
Neyse dur, geri de geliyorum. Sen kal orada. Dur gelme. Sen yapmayı, bu adam yapacak.
Tamam adam git yap. Ben yapacağım illa.
Adam geliyor geliyor yapmaya, dur. Adam geliyor, bırak.
Tamam gitsin yapsın yani.
Yapıyor. O kapıyı açacak, biz ona geri aç.
Koş. Ray ra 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 ra. Adam kandırıyoruz böyle yani. Ne yapalım arkadaşlar? Abi yumurtaları boş ver. Gel buraya.
Dur dur.
Aa abi Gravity'de sıfır kişi var. Hemen oraya gelelim.
Dur dur. Ödül aldım. Kutu açıyorum.
Do you want to enter level otuz bir Gravity?
Geliyorum ben.
Niye burası level otuz bir oluyor ki?
Dünya gibi bir şey çıktı neyse. Geliyorum bekle.
Görüşürüz.
Gir. Level otuz bir gravity mi?
Buradan öyle yapacağım.
Bas ona.
Ana iki kişi olacak. Yok iki kişi.
Lan ne kadar yükseğe zıplıyoruz.
Ana.
Bas.
Tamam git daha. Git oraya. Gidemedim mi? Bas.
Kandırıldım. Tamam. Lan dur. Ya İbo. Niye bıraktın?
Tamamdır, geçtik burayı da. Beyazı açtım. Ne yapıyorsun? Parkur yapıyorsun.
Hadi geç. Moru geç.
Ha.
Niye geçmedin moru?
Benim geçmem mi lazımdı? Bir kere basınca yetiyor mu? Yo, benim basılı tutmam lazım abi.
Bırak. Bırak.
Acil süre var burada.
Öl öl ya.
Koş.
Geçtik arkadaşlar. Yüz saatimizi buna verdik.
Çok zorlandık. Gel
Bunun üstüne bir tane bundan açmayı hak ettim bence.
Ben açtım, ne çıktı? Yine aynısı çıktı.
Array. Array kim lan? En iyi donat. Denge, gravity, gökkuşağı.
Rainbow. Gel.
Kesin öleceğiz. Abu.
Ha, yeşilin üzerinde duracağız. Yeşil açılacak gibi. Dur dur.
Ya.
Gel.
Ha.
Şey, kahverenginin üstünde duracağım.
Kahverengi yok.
Bu.
O turuncuydu.
Kahverengi yokmuş. Beyaz.
Bak kahverengi burada.
Gel. Gel beyaz.
Burada kahverengi.
Dur. Sen gel. Ha, birimiz beyaza giderken birimiz onlara bas. Sen yeşile basacaksın. Bas yeşile.
Aman yeşil yeşil yeşil. Hangi yeşil?
Açık. Ha, tamam yaptım.
Tamamdır.
Yine yeşile bas.
Niye farklı bir yeşile geçtim? Beyaz.
Beyaza bas. Beyaz. Ya da basma. Gerek kalmadı. Dur gelme. Şimdi çıkan renge ben basacağım, sen koşacaksın.
Tamam.
Tam siyaha git hemen. Siyah bir renge git.
Ya tamam, bu siyahtır inşallah. Yeah. Easy boy.
Çıkan renge gideceksin şimdi. Sarı.
Sarı.
Yellow.
Lellova gitmem lazım. Gittim Lellova.
S- yine siyah.
Ne oldu?
Şey, lazere değdi. Gel yine çıkan renge. Pembe. Pembeye koş.
Pembe nerede? Tamam.
Yes. Helal be. Atla dümdüz koş. Koş. Dur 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 dur.
Yeah.
Şimdi yine aynı işbirliğini yapacağız. Sen basacaksın ilk önce çıkan.
Tamam. Abim yaptı, şimdi sıra bende.
Ne diyor? Beyaz. Beyaz da dur.
Birazcık uzağa gittim.
Tamam. Dur.
Şimdi çıktım. Siyah, siyah git.
Artık bundan sonra geçtim abi. Normalde de geçmiştim ki.
Normal koşarak geç bundan sonrasını.
Evet.
Koş. Araya düşme sakın. Koş. Yine üstüne.
Ya Allah, tamam.
Tamam. Dur şimdi başlamayacağız.
Şimdi yine abim yaptı, sıra bana geçti.
Tamam. Siyah. Siyah bir rengin üstünde dur. Helal.
Oo, basmana gerek yok.
Evet.
Tekte yaptım abi bildiğin ya. Tamam, basmana gerek yok.
Aa, tamam. Ölmedim.
Yine abim yaptı, yine sıra bende.
Kırmızı.
Kızıl kızıl. Neyse ben tekte geçerim.
Kırmızı diyorum. Hayır.
Ya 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 ya.
Şimdi maviye ikimiz de basacağız, kaçacağız. Ben basacağım sonra kaçacağız, tamam mı?
Tamam.
Kaç.
Ya Allah.
Tekte geçtik bölümü. Eğer ölseydin ta en baştan başlayacaktık bu.
Evet. Evet, bu son bölümümüz değil mi abi?
Hı hı. Lan. Niye elledin İbo ona?
Bakın şimdi nasıl trollüyorum abi.
Bir özel sor server var mı?
<laughs> Abi.
Var mı? Bir özel server var mı diye bakıp geleyim ben.
Yok ya. Gel gel, devam devam. Abi götür. Hiç kimse basmasın lütfen.
Ya çık!
Ko Lan niye?
Doğru olan yeri seçmemiz lazım.
Hey. O zaman orası doğru değil. Bunu öğrenmiş oldum. Bakın arkadaşlar, bunun bir tane taktiği vardır bizde. Burası dolu. Burası boştur. Bunu mutlaka siz de yapınız.
Dur şu adam çıksın.
Çık birader.
Ha, kutuyu geçireceğiz. O basacak, biz kutuyu geçireceğiz.
Evet, ben bastım. Koş.
Lan. Çekilsenize önümden.
<laughs>
Dinlemiyorlar ki. Ben bir özel server'a bakıp geliyorum.
Özel server varmış arkadaşlar. Gel abi ite.
Geliyorum. Geldim. Şimdi sen sarıya bas.
Koş.
Dur dur dur. Dur. Basma basma basma. Ben sana bas diyeceğim.
Gel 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 gel.
Sonra sen de koşacaksın yanımda. Bas.
Hop. Sen git, ben yetişirim.
Gel. Gel.
Düğme bok.
Bir bas ona. Bas bir.
Basıyorum, geri gidiyor. Bir bak var.
Hı, tamam şimdi oldu. Çünkü kutuyu koymamız lazım üstüne. Tamam çık. Çık.
He. Demek bende olmuyormuş.
Tamam şimdi gel.
Ya ben de diyorum.
Ya. Öl. Ama kırmızı buton, butona sakın elleme. Ya da sen ölme sakın. Ben geliyorum.
Abi tut burayı hemen. Tut.
Tuttum.
Gidiyorum.
Koş. Tut.
Bir dakika. Hop tuttum.
Tamam şimdi ikimiz de birer tane şu şeylerden al. İkimiz de.
Ya. Abi ben kutu taşımayı bilmiyorum.
Dur ben alırım seninkini. Geliyorum.
Ya sen nasıl taşıyorsun? Ben uçuyorum. Düşüş. Düşüş de neyse artık lan.
Tamam şimdi ilk önce benimkini şu kutuya koyacağız. Süreli mi bekle bakalım.
Sen götür. Yok.
Süreli değil. Tamam.
Sen getir.
Dur bekle. Basma bir şeye.
Amanin basmaya gelmez. Haydi basmaya gelmez. Oynasın. Dinler dinler oynasın.
Dur.
Sinler.
Bekle. Şu siyah merdiveni açmak için şuna basacağız. Çekil.
Siyah merdiven. Ha. Ben gidiyorum, gelirsin sen.
Tamam.
Kış, ye abimi salladım şu an. Bakın abim şu an görünmüyor sizde. Gel abi.
Ölme sakın.
O sırada ben ya Allah. Evet bu son bölümde. Bir bölüm daha yapalım mı ya? Yoksa bu son mu olsun?
Bölüm daha atalım.
Tamam yüksel. Fış. Ya olmadı. Fış.
Ascent mi? Valorant ne alaka ya?
Ya abi yüksel diyor.
Gel.
Evet bir sıkıntılar oldu. Abim geç girebildi.
Dur. Ben bu bölümü görmüştüm YouTube'da. Geç.
Oha. Adam izlemiş de gelmiş be.
Şimdi sen sırayla basacaksın. Lan!
Tamam.
Bas.
Bir dakika.
Tamam. Bırak bak. Bırak. Yine zıpla. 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 Tamam şimdi ben sarıya gideceğim.
Tamamdır. Hayır. Ne? Evet sen sarıya git. Burası benim için çok zor.
Çünkü sen düşersin burada.
O bilgisayardan ben telefondan yapıyorum bu arada.
Sen moru açacaksın. Hayır mor mor, pembe değil.
Abo burası yok ya. Burası daha kolay.
Şimdi sen moru aç.
Açtım.
Ben şu parkuru ölmeden gelebilirsem.
Sen dönemeyeceksin eminim.
Hadi tamam.
Oh geldin.
Şimdi geri dön. Pembeden kayacağız. Hadi ölme.
Öyle.
Yes, ölme. Tamam. Şimdi pembeye basacağız, kayacağız.
Herhalde bu süreli.
Bas, kay.
Koş. Bir tane daha yapalım mı?
Bence de bu çok kısaydı.
Evet ya. Yani siz yazın yorumlara kaçıncı dakikada başladık, kaçıncı dakikada bitirdik bu parkuru. Yüksel love.
Ben de lava yapıyorum.
Love. Abu.
Lav yükseliyor, kaçabileceğim mi diyor.
Video kesin net yirmi dakika.
Diyor ki lav yükseliyor, kaçabileceğim mi?
Ha? Escape.
Koş. İkimizin de koşması lazım. Yap bu parkuru. Sen yap, ben geliyorum.
Ne yolu?
Ha tamam. Hangi yol sence diyor.
Bir dakika.
Sen git önden.
Bu mu? Sağda olan değil.
Evet. Şu lazerli olan. Aç. Lan. Niye kapattın?
Kapatmadım. Vallahi kapatmadım. Arkadaşlar kapattım mı? Bu çocuk geçmesini yeni öğreniyor. Siz şu an izliyorsunuz. Ben onun bilgisayarından izliyorum. Geldin abi.
Ha doğru ya, senin üstünden zıplamam lazım. Sen de bana sarıyı açacaksın.
Oo. Bir kere de ben senin üstünden zıplayayım.
<laughs> Ama sarıyı açmamız lazım. Koş koş koş. Koş. Sarıya koş. Zıpla.
Tamamdır.
Tamam. Aç yeşili. Lav yükseliyor. Koş.
Love yüks.
Aferin.
Bir dakika ben gelirim.
Ben kendim geçerim.
Ee, ben kendim geçemem ki şu hangi yolu. Ne yolunu?
Dur geldim.
Öyle de gel.
Dur basacağım. Geliyorum.
Evet video kesin yirmi dakika. <gasps> Öldüm.
Nasıl başardın?
Love love. Sen love gelmiyor mu sanıyorsun abi? Ya bunların şekli hep değişiyor.
Koş. Bas hemen. Hemen bas. Lava yakalanmadan hızlıca koşmamız lazım. Koş. Koş. Lava yakalanmadan.
Koş.
Senin üstünden zıpladım. Zıpla. Ben sana yeşil atacağım merdiveni. Bas. Bas. Sarıya basman lazımdı gelmeden.
Basıp gelsem olur mu? <laughs>
İbo sarıya basacağım gelmeden, tamam mı? Koş.
Aynen kardeşim, Aras Kargo diyorlar bildiğin.
Uzattık. Aç beyazı.
Sen bas gel abi, ben unutuyorum.
Hemen gel. Gel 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 gel. Ya gel. Zıpla. Sarıya bas. Sarıya bas hemen. Ben sana yeşili açtım. Son anda. Koş sarıya. Sarıdan yeşile. Ne oldu?
Lazere değdim, başka ne olacak?
Aa.
Video burada bitsin abi bence.
Aa, son bir. Olmaz. Atla aşağı.
Öldüm.
Dur. Şimdi ikimiz de lava atlayacağız. Sonra öyle başlayacağız. Atla.
Niye? Ya niye öyle bir şey yaptın?
Bak ben oyunun bug'ını buldum İbrahim. Öl. Öl bilerek. Ne yapacağız söyleyeyim mi?
He.
İlk önce bunları açacağız. Ondan sonra öleceğiz. Öyle başlayacağız.
Tamam.
Aç bu ikisini sonra öl. Öl. Bak.
Aa, çok mantıklı.
Bak geç. Geç. Soldan geç. Bas. Sarıya bas. Ben bastım. Koş koş. Sana yeşile basacağım. Bastım.
Aynen.
Gelmiyorsun. Şimdi bu ikisine başlayacağız, öleceğiz.
Gel, çünkü geçmiyorsun ki ya.
Bu ikisine bas öl.
Abi bitsin artık.
Öl öl.
Bitir videoyu.
Bitirmeyeceğim.
Ben bitiririm.
Hayır.
yirmi dakika oldu, yirmi.
Geç geç.
Ya üstteki şu şeyler çıkmasa var ya.
Bas koş.
Öldürmüştün ya.
Ha evet doğru. Dur. Dur öl öl.
Ne yapıyorsun ya?
Bekle bekle bekle. Şimdi bunlar sıfırlanacak, basacağız, öleceğiz.
Tamam.
Bas öl.
Geç.
Ben sana atacağım şimdi sarıyı. Sen benim kafamdan zıplayacaksın. Zıpla kafamdan.
Ya niye sonradan açmak yerine şimdi açıyorsun abi? Bir daha açacaksın. Zıpla zıp. Zıplanın neyini anlamıyorsun?
Aç yine.
Zıpla ne demek? Ölmeyeceğim ben.
Bas. Gel.
Ön, önceden basma.
Hadi.
Kapatıyoruz. Videoya like atmayı, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Tekrar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Görüşürüz.
Bay bay.
Kapatamadım. <laughs>